Günaydın arkadaşlar.
Görüntüleri izlediğiniz o bombalamalar falan her gün oluyor.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Ama mesela İsrail topraklarında çok ciddi bir hasar yok.
Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar çok sıcak, aşırı bir sıcak var gerçekten. Kendine. Kahvaltıdan sonra biz hepimiz yatmışız geri. <laughs> Eşimin işi vardı, o gitti. Kendime Almanya'da Kafino kahvemi getirdim. Şöyle Kafino'mu getirdim. Kahvemi yapayım hemen. Çok sıcak, aşırı sıcak ya. Evde bugün çıkasım hiç yok. Sadece akşam e, yeğenimin doğum günü. Parkta yapılacaklar. Oraya gideriz İnşallah. Ola başka da çıkarıp çıkmak istemiyorum. Çok sıcak. Evde bugün gün geçirmek istiyorum. Şöyle hemen kahvemi yapayım. Böyle biraz süt koydum. Vallahi sütsüz içemiyorum. Hivda da kendine yapacak da o bekliyor. Buzlu bir şeyler yapacakmış kendine. Yaptım. Şöyle. Çoklar kendine bir şeyler çıkardı şöyle. Kekler güzel. Bu şekil meyveli kek. Böyle şeyler. Muzlu kekler. Bunlar hep Almanya'da get- yolda ye- yememişler, dolaba koymuştum. Şöyle çilek, keşi, incirlerimizi de annem vermişti. Hmm. Kahveyi özlemişim.
Ha?
Kahveyi özlemişim. Çok sıcak bugün.
Güzelmiş.
Güzel. Sen ne bu kapıyı kapattın?
Hı?
Aha benim.
Hı?
Sen nereye gidiyorsun?
Şey yapıyorum sana bari.
Bila. Kahve.
Ben niye buradakine getirmedim? Ben böyle oraya aldım da.
Hı?
Böyle daha iyi.
Hı. Şimdi de bir melemen yapıyoruz hemen. Somuyla eşim dedi yapın, hafif bir şey olsun. Yiyelim. Bayağı da evde somun var. Onları yiyelim.
Bence çok yemeyelim belki e, e, şeyde doğum gününde.
Hı. Daha ona zaman var. Acıkırsın, bir şey olmaz. Bunda pasta var zaten. O yüzden. Abi yavaş.
Oh, güzel kokuyor.
Abi o kapının önüne o suyu ver anne. Kapı kapanmasın. Oh, buranın domatesleri de ne güzel. Mis gibi. Ha? Ha kapının önüne koy aç. Ki klimanın havası buraya gelsin. Ha. Biraz burada serin olur.
Ben dersimi yapıyorum ha.
Ya. Karıştırdın mı iyice?
Hayır, öyle değil.
Öyle önüne ver. Ha. Öyle.
İçeride güzel hava geldi.
Evet. Gele gele. Her yer serinler öyle. Bu domatesleri geçen pazarda almıştık. Ne güzeller. İlk geldiğimiz gün almıştık.
Kim geldi?
Baba.
Ha.
O dolaptaki su soğumuştur.
Ben okula gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Bir şey istiyorum seni anne.
Nereye?
Ne diyor? Hmm, diyor ben de istiyorum.
Sen öyle istiyorum, tamam.
Hı.
Bakayım.
Hı. Ama dinle. Hı, getir.
La la.
Yo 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 tamam bu senin. Hadi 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 hadi. Ha, şöyle hemen yiyelim.
Böyle çok güzel.
Yok anne yok hadi. Bize afiyet olsun.
Güzel.
Hı? Hasan asmadan üzüm kopardı. Yiyoruz değil mi abi? Hı? Güzel mi? Hı. Ne güzel bak. Bugün eşkiydi bugün iyi. Ha tom rımbiye. Hı hı. Hı? Abin televizyon izliyor.
Bir de gel.
Bilal yatıyor. Burası da caminin o taraf. Cengiz Top şey Çamlıtepe Mahallesi. Hepsi kalmış taziye evine doğru gidiyoruz. Annem babamı alıp doğum gününe gideceğiz. Uf tozlara. Oh.
Anneni ara, annen nerede gelsin.
İnşallah değiller midir?
Westa pir meraq kir dawe.
Kako, kako.
Kako.
Kako, kako, bu zamanı ye, dilini ye.
Hı?
Güzel araba.
Güzel araba.
Bizim arabanın çok
Bizimkilerini de aldık, doğum gününe gidiyoruz. Parka.
Parka gidiyoruz.
Parka gidiyoruz.
Nasıl gideceğim?
Kako kako böyle dilini ye.
Sen nasıl gideceksin burada?
Ha? Ha, arabayla gideceğiz.
Sen.
Kafanı çıkarma lan.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Neyi? Onu şimdi verme. Hani erimişler. Ha? Tam yeme. Yeme sen yeme.
Bir tane o bir tabak getir şu yeşili
Hadi.
İleride bir tane tabak getirsinler.
Musti. Doğum günü çocuğu. Musti.
Ha.
Kaç yaşına girdin?
Ne oldu?
Kaç?
Ne oldu?
Kaç yaşına girdin?
Al.
On. Maşallah. İyi ki doğdun.
Teşekkürler.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Gidip.
Anne bize koysana.
<laughs> Kalabalık doğum gününe geldik.
Evde YouTube'a gir. Geldin mi?
Evet. YouTube'a giriyorsunuz.
YouTube. Ben YouTube izliyorum. Bu çocuk değil. Bilal demiyorum. Havin acı mı?
En az dün buradayız.
Lahmacun sevdin?
Anamın haberini tetikte.
Yedi mi?
Ha, abi lahmacun yemez.
Sevmiyor.
On iki domates, salatalık.
Oh. Seviyor ama şey yemek yemiş de.
Sen yemek yedin mi? Havin. Kaçma! Mustafa bir şey olmaz ha. Yine kaçmalar başladı.
<laughs> Da bayram. Nereye kaçtın? <laughs> Bu da Sara, Sara. Sara ne yapıyorsun? Sara. Parkta telefon izlenmez.
He.
Hı?
He.
He.
Arkadaşlar.
Ay, diyor seni. <laughs>
Gelemem.
Fıstık.
Söyleyemem.
Fıstık.
Kayıtta mıyım?
Bu da bayram. Benim bayruşum. Bu da benim yeğenim. Nasılsın? Uy kurban olurum. Hı? Bu da benim bayramım. Hı? Bu da benim bulu, buluşum. Bilal iyi oldun.
İyi oldum.
Hı. İlaç içtin ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Al erimiş ha.
Mustafa
Ee, şey
Aşağının içinde al da ye.
yeni
çakma.
Heh, poşetle.
yılında e, evleneceksin bak kalpli.
Sen artık çok yaşlandısın.
Gerizekalı.
Pastaya bakalım.
Sevgilin kim olacak?
İşte budur bak.
Kız ne gülüyorsun kız?
Musa çok yaşlandısın.
Daha şaka şaka.
Musa çok yaşlandın.
Aç ağzını.
yüz yaşına girdin. No, on yaşına girdi.
İyi ki doğdun Mustafa.
İyi mur.
Kaç yaşına girdin? Az daha. on, on yaşına girdi. İyi ki
Ve onu büyük baba diyorum.
Abo çakmak yok mu?
Ha, iki dokuz. Vardır vardır.
Babadan alın çakma.
Bu da var.
Gel toz.
Cuma'da var, Cuma'da. Ne? Şakmak mı? Cuma'da var.
Ayşe'yle tut ki erimiş eline yapışmasın, tamam mı?
Cuma'da Bunları yemek için sabırsızlanıyorum.
Yoksa eline yapışır.
Patatesleri hele.
Erimiş. Sıcakta erimiş.
Ee, bu nasıl bir koşma?
Yemek istiyorum oğlum.
Hay.
Anne elime bak. Aa Musa bunlar.
Hmm, mumlarımız
Pasta üflüyorsun.
İyi ki doğdun.
da yansın.
Dur bekle şimdi
İlk bu benim dedem.
No happy birthday.
Ha bu doğum günü çocuğu.
Benim doğum günüm değil.
Yok yok Mustafa.
Bunu doğum günü.
<laughs>
Musa bakma.
Belki dündü.
Mustafa gel beri gel. Ben sana biraz kaya.
Böyle al hepsini öyle yak.
Düşme ha.
Mertapları en son yakalım.
Ha.
Ama ama on tane olması
Musa jön müsün?
Biz kalkak en iyisi çocuklar otursun.
Mustafa no happy
Roa.
Ben çakmam
Bir şey olmaz ha.
birthday. Happy birthday.
Çocuklar çocuğun yanında kalsın.
Yer yok valla.
<laughs>
Halı inerse yer açılır sana bekle.
Çekilin oğlum, herkes buraya.
Aa, Yusuf.
Ha çocuklar hepiniz gelin Mustafa'nın yanına.
Herkes dedeye.
Ben de çekin.
Herkes dedeye. Herkes dedeye.
Ha.
Ben direkt öyle ya.
Musa ben bir çekirdek yaklaştırsana.
Şu çantaları buraya indireceğim.
Mustafa'yı Emir bak daha yer var biraz
Mustafa geldi mi?
He.
daha gidelim.
Sen buraya mı?
İyi ki doğdun biraz gitsene. Emir biraz gel.
İyi ki doğdun.
Ahmet oğlum burayı üfle lo.
<laughs>
Ben gene burada oturacağım yani.
Ne?
De otur.
Ayakta duramıyorum.
Türkiye'ye geldik yine doğum günü kutluyoruz.
Hı?
Güzel
Oğlum hiçbiriniz yapamıyorsunuz.
Güzel bir direkt tut ha. Tutarsa döverim.
Ya öyle söner elinizi şöyle kenarına koyun.
Bir kere gidin Cuma'nınkini de alayım.
O bir
Ya diğer taraftan Cuma'nınkini getireyim. Ne
Telefonla al.
Cuma'nınki vardır. Miriam nerede? Söyle ben. Cuma nerede? Bu ne ya? Ne istiyorum?
Ha?
Nerede?
Sen çikolata istiyorsun?
İyi ki doğdun.
Doğdun Mustafa. Doğdun Mustafa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mustafa.
Keltoş.
Mehmet.
İyi ki doğdun büyük baba.
Herkese O keltoş.
Emir. Ne kadar Bu tarafa mı geçecek?
Ben ona büyük baba dedim. Ben de ona baba dedim.
Ha geç.
O
Başka
Başka gibi. Hayır, iki taneydi bu pasta.
Tamam ikisi. Şoş.
Şu. Açayım sana.
Gidin biraz öte tarafa kesin.
Hadi ben de çek. Aa bu tarkara tarkara.
He? Öbürüne hepsi yumuşak, hepsi. Yumuşamış erimiş sıcaktan.
Sen YouTube'a gir.
Emir, Emir şu tabağı bana ver. Tabağı. Ha onu. Ha dökmeyin, dökmeyin verin.
Habine mi?
Ha beni he.
Musti.
Yaş,
İyi ki doğdun bana.
İyi ki doğdun sana.
yaş meyvesi biraz daha pişmiş.
İyi ki doğdun Mustafa'ya.
Dökme.
Evet.
İyi ki doğduk canım.
İyi ki doğdun abime. İyi ki doğdun. Ee, Bayram iyi ki doğdun Bayram.
Gole kaşan.
Dokuz
Ve fotoğraf yenge halamı yengem kimse bakın ki çıkarsın resim.
O benim yengem değil.
Ben de görünmüyor kim olduğunu çekiyorlar işte resimleri.
İlayda'ya bakmıyorum. Bana ya ilk ben istiyorum ya. Ben İlayda'ya bakmıyorum. Bak. Wow. O Doritos. Ne ile?
Mume
Ha or gören anmala şarpkın falan
Asla daha kalırsa.
Yenge. Al bir
çakma.
Çakmak çak.
Yenge.
Ha, bana verme, ben yemem.
Bunlar fotoğraf mı çekiyor, tek ışık mı açıyor?
Ha? Mala
Işık açıyor.
Bu da
Bir şey
ha, bu da babam.
Ha.
<laughs> Oh. Nasılsın baba?
İyiyim şükür. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyi. İyiyiz. Sağ ol, iyiyiz.
Sağ olasın. Havidim nasıl?
Havi iyi. Havi de burada. Babam do- torunun doğum günü kutlamaya geldi parka.
Evet.
Hep hepimiz bir aradayız değil mi baba?
Evet.
Mustimiz on yaşına girdi Musti. Ha bu da Havinat pasta yiyor. Pasta mı yiyorsun? Ne yiyorsun?
Onu
<laughs> Cips yiyorsun.
Uni.
Böyle ne güzel açık bir alanda.
Hala bir kafaşa.
Ha, xoşa. Ha, çurt kaka, va çurt kaka. Denkirli xey xoşa.
Fıstık fıstık.
Hı?
Bu da bu dedenin fıstığı, bu dedenin fıstığı.
Fıstıksın değil mi sen? He bu da. Heh. Dün geldik parka, bugün yine geldik. Ha? Havi'nin pasta yiyor. Niye? Bir pasta yiyelim bakalım. Niye Havi'nim? Hı? Kolyeni de al. Hadi bakalım. Bak saçını topladım ya olur. Hı? Dur. Hı? Ah, oldu.
Yemeyeceğim.
Nereye gidiyorsun? Yemedi. Sen yersin baba, bir dilim getireyim. Pasta.
Yok.
Bu da yağlı.
Yok, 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 yok.
Hmm.
Valla bir ke bir tavuk ama do do sonunda
Havin biraz sallanıyor. Havin havin. Hop yavaş Havin. Tamam.
Yeter mi?
Ne? Ne hızlı?
Ay yok yavaş. Bak çok arada parkta oynuyor. Hı, ineceksin. Hadi gel. Hadi hadi. <laughs> Çocuklar oturmuş oynuyor. Musti. Doğum günü nasıl geçiyor Musti? Ha?
Aşırı güzel.
Aşırı güzel. Oh.
Ne?
Cips yiyorsunuz.
Evet.
Bin. Kim verdi Musti?
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa'nın doğum günü.
Hı. Sana bin T L verdi. Vay. Saydın mı?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Mustafa'nın doğum günüdür.
Merhaba.
O yüzden sayın seyirciler like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Nay telefon olmaz annem.
Eksik olmuş abi.
Abi da benim annem. Hı. Oturduk. Çerez yiyoruz. Çocukları atlattık, sıra bizde.
Bitti mi, siz mi geldiniz?
Bitti. Doğum günü. Doğum günü.
Pasta güzel mi?
He, güzeldi. Hatta yenge dedi götür Havin'e evde. Ben dedim biraz rahatsız. O yiyemez. Midesi bulanmış. Şimdi de artık doğum günü bitti. Eve gidiyoruz. Önce.
Ne bileyim, ben bir şey kustum. Parkta da tek midem bulanıyordu.
Aha.
Ne bile tam sus ya.
Şimdi babamlar da eve bırakalım. Nasıl böyle? Ama Hasan o arkadaki şeyler ver lan.
Abi gel. Abi.
O kolay eşyalar.
Hadi otur orada.
Hadi sen yerinde otur anne. Ay çok yaşa. Hadi dedeye, hadi dedeye çüs yap. Dedeye çüs yap.
Hadi size de tschüss.
Hadi çüs, hadi iyi akşamlar anne.
Hadi. Allah çocuklarıma rahatlık versin.
O sular var ya, ha onlar. Otur orada otur.
Başka bir şey var mı?
Yok yok başka bir şey yok.
Ha, bu ya.
He o. Ha baba bunu açın bu kapıyı.
Belki kıypıl sarma bana kadar.
Hadi iyi akşamlar anne.
Hadi size de iyi akşamlar.
Hadi sağ ol.
Allah rahatlık versin.
Sağ ol size de.
Sağ olun.
Hadi sen de sağ ol.
Teşekkürler.
Hadi güle güle. Hadi arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.
Arkaya gel böyle.
Hadi gel abi. Şimdi bizim eve gitme telaşımız başladı.
Hadi iyi akşamlar. Hadi, hadi iyi akşamlar.
Bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Orada dikkat et abi, oraya basmış.